Merhaba arkadaşlar. Yeni bir seriye başladık. Tek tür saldırılar. Tek tür saldırılar demeyeyim. Bombacıyla saldıracağız. Pardon, bombacı diyorum. Hemen hızlandırayım. Tamam. Şimdi 60 tane duvar kırıcı, başka hiçbir şey yok. Klan kalesinden ne çıkar ne çıkmaz hiçbir fikrim de yok. Eşleşme bul yapacağım. Ve bir dakika. Bak bu köy güzelmiş. Hani duvarlar hep iki seviye düşük. Daha ama duvarların sayısı çok ya. Heh. Bu biraz küçük de bir köy. Alt ederiz. Klan kalesinde bir tane var ya. Ha. Duvar kırıcılar nereye gidiyor lan? Biraz kısa bir saldırı oldu. Duvar imacısını <laughs> bu kadar. Aley. 60 tane duvar kırıcıyla gittim. Kaybettim ama bence değdi. <laughs> Bak 10 tane taş geldi işte, daha ne istiyorsun? Değil mi ya? Gelmek isteyen varsa gelebilir. Süper kardeşler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler hepinize. Abone olmayı unutmayın.